Ee, Hiç ayrımcılığa uğradınız mı?
Orası neresi? Acıbadem Mahalle benim için geniş, ferah, rahat bir oturma yeri. Biraz Hollanda'ya benziyor oturma konusundan. Fakat Kadıköy sosyalleşme için e, Hollanda'yı beni çok hatırlatıyor. Aynı zamanda Türk güzelliği, güzel kültürü de var. Orada çok güzel bir, benim için çok güzel bir karışık e, bir sosyalleşme ortam var. Biri çok yabancı da oturuyor. Dolayısıyla benim e, etraf hem Türk'le dolu hem et, e, farklı ülkelerden arkadaşlarım da var. Herkes de Kadıköy'de buluşuyoruz. E, ben burada yabancı olarak kendimi çok şanslı buluyorum. E, çünkü Türk kültürü bence e, yabancılara çok e, misafirperver. Yabancı olduğum için, biri Türkçem biraz olduğu için e, bayağı sempatik karşılıyorlar genelde. Bayağı da yardımcı oluyorlar. E, o yüzden yabancı e, olarak çok zorluk çekmiyorum. Özellikle yani Kadıköy gibi yerler. on altı yaşından beri buraya geliyorum. Şu anda otuz iki yaşındayım. Demek ki yarım hayatım buradayım ve şunu biliyorum. Türk kültürü beni gerçekten değişti. Kadıköy'de birçoğu arkadaşım olduğu için Kadıköy'de e, onlarla buluşmayı çok seviyorum. Aynı zamanda TAK e, Tasarım Atölye Kadıköy var. Orada e, pandemiden önce özellikle çok çalıştım. E, oraya gidip gelmeyi çok seviyorum. Sahilde dolaşmayı seviyorum. Bütün mekanları ziyaret etmeyi de çok seviyorum. E, yani aslında bütün sahil şeyden, İskele'den Bostancı'ya kadar da vakit geçirmeyi çok seviyorum. Yani ayrımcılık konusunda şunu diyebilirim. Ee, bana Türkiye nasıl karşıladı? Bana nasıl dediğim gibi böyle devamlı oturan bir turist <laughs> ya da tamamen bir Türk gibi gördüler. Ee, umarım herkese öyle karşılayabiliriz. Çünkü e, bence birbirimize yardım etmeliyiz. Yani ben burada oturduğumda ama e, Türklerde de başka bir yerde oturuyorlar. Yani hepimiz birbirimize yardım etmeliyiz başka bir ülkede e, olurken.